Ya.
Sonra nasıl oldu?
Sonra işte geldi beni istedi. Düğün yaptı, beni getirdi buraya.
Ama sizin de gönlünüz varmış herhalde.
Yok yok, hiç günüm yoktu.
E gönlün olmayan adamla niye evlendin anne?
E zorla evlendi.
Nasıl zorla? Silah mı dayadı kafana?
<laughs> Tabii.
Hadi canım.
Sen nasıl evlendin?
Ben de bizim avradı güneşlikte gördüm.
Ha.
Beygire bindim.
Ha.
Öyle şiş.
O zaman da berdi var, at var işte, bir şey yok, var marba yok.
Ha, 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 ha.
Tabii.
Merter'de beygirle geçerken o da demiş ki kim bu salak?
Ha. Ha.
Şehrin ortasında atla giden.
Haşa, sağlık değil işte. Biraz kafada normal. <laughs>
İlk defa sen bize nasıl evlendin dediniz.
Tabii ya.
Çok zorluk çıkardılar bana.
Senin.
Ve bana.
Hakkı.
Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi kızı alacağım diye.
Sen sakın gerçek söylüyorsun.
Gerçek söylüyorum tabii. Niye yalan söyleyeyim?
Oo, ben oraydım.
Önce kabul etmediler, aracılar gönderdim, kendim gittim, kapılardan döndüm.
Lo yok yok geldi.
Öyle öyle. Dediler askerlik yapmadan olmaz. Gittim askerliğimi yaptım.
Bu da askerlik yapmadı.
Kaç yaşındayken yapmamıştı?
Vallahi yapmadı, geldim sonra askere gitti.
Evlendikten sonra.
Ha.
Bir de asker yolu gözledin sen.
Tabii. Ne kadar ağladım.
Bir de diyor ki sevmeden evlendim.
Ha.
Madem sevmiyorsun adam askerdeyken niye ağlıyorsun?
La ben çok sevdim la işte. Yalan söyleyeyim ya, ben çok sevdim. <laughs> Ben
Peki eskiden bu buluşmalar, konuşmalar nasıl oluyor? Şimdi cep telefonu var, mesaj yazıyorlar.
la ne cep telefonu, cep telefonu bir senedir çıkmış la cep telefonu nerede, telefon nerede, bir şey yok. İşte ben karşıdayım, geliyor işte oraya davurma oraya geliyor. İşte biz ha gördük işte günü düşmüş, biz aldık. Doğduk bu.
Sen de görür görmez mi beğendin?
Tabii.
Böyle bakışır mıydınız?
Tabii çok güzeldir. Şimdi çirkin olmuş. <laughs>
Yok canım, her yaşın kendince bir güzelliği vardır elbet yani.
Ben ne bileyim işte.
Nasıl bakıyordunuz Hüseyin amcaya?
Niye?
Hani böyle bakışıyorsunuz ya.
Darlar getiriyor işte ben göreyim.
Davarları getirirken çok mu romantik oluyordu?
Tabii.
Kaç çocuk var?
7.
7.
5 kız 2 oğlan.
Allah bağışlasın.
Sağ olasın. Allah sana da bağışlasın.
Burada var mı çoluğunuz çocuğunuz?
Benim.
Heh, bir bakalım hele de.
Dedi bak bir tane budur. Bir tane budur.
Kızınız mı efendim?
Ha bir tane de odur. O şeytan odur.
Gelin var mı?
Gelin bir tane var Malatya'da.
Kaynanalık yapamıyorsun yani sen anne.
Bazen yapayım, bazen geldi buraya yapayım. Gelmediyse yapmayayım işte, ne olur.
Nasıl yapıyorsun kaynanalığı geline?
Geldi işte kıymeti bileyim işte. Güzel güzel konuşuyor. İşte öyle.
Kaynanalık yapmıyorsunuz yani.
Ya, kaynanalık, ben o fana kaynanalık değilim.
Öyle mi?
Ben çok hoş kaynanayım.
Bilmiyoruz artık, onu geline sormak lazım.